Evet, değerli Art TV izleyenleri, şimdi bu sunumun dinletiyi ihtiva eden kısmını da icra ettiğim için hem nazari olarak hem de ameli olarak bir işleyişin nasıl olduğunu belki anlama ve anlatma yolunda hem kendim daha iyi idrak edebilmek için hem de belki bu konularda düşünmeye heves edebilecek kişilere kılavuzluk etmek amacıyla da böyle bir Art TV projesini tamamlamış oldum. Görüyoruz ki ve tabii öncelikle ben kendime söylüyorum onu. Bir ara aydın kesimin 1980'li yıllarda bir takıntısı vardı. Kafayı bununla bozmuşlardı bunlar. Arabesk. Şimdi İbrahim Tatlıses'in söylediği ve kültür endüstrisinin yoğurduğu eser diyelim. Arabesk ise, şimdi mantıki bir sistematiğe oturtmaya çalışıyorum. Acaba bu böyle ise İsveç'in Abba'sının Money, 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 It's a rich man's world, we work and pay the bills, others enjoy themselves bağlamında düşünülebilecek bir yer biri bakar, kıyamet ondan kopar. Biz refahtan yeterince pay alamıyoruz mu yoksa refahtan artık illallah dedik. Refahtan illallah dedik, gına getirdik. Keşke daha az paramız olsa da zenginler gibi yaşasak. Şimdi çelişik bir mesaj tabii. Şey gibi, Abba'nın heceleri gibi. Biri mesajı buraya, biri mesajı buraya veriyor. Onu bir bütün halinde görmemiz lazım. Bu bir yanus çünkü mesajı. Çünkü soldan sağa, sağdan sola okunuyor. Şimdi böyle bir mesaj var. Bir de şöyle bir mesaj var. Ya İsveç'te bu kadar para birikti. Onu mezarın ötesine götüremezsin. Ye şu paranı. <laughs> Şimdi bir de öyle bir mesaj var. Demek ki orada İsveç'in para biriktirmiş zengin ahalisine yol gösteriyor. Kardeşim bak orada Monaco var. Orada Las Vegas var. Ye şu paralarını.
Ne yapacağız? Şimdi burada acaba Protestan ahlakının aşırı sıkışmasını izale etmek için kitleye verilen o mesaj mı acaba? Ye şu paranı kardeşim diyor. Şimdi <laughs> oranın düzeni öyle diyor. Ye şu paranı. Şimdi ama mesaj nasıl okunursa okunsun, nasıl deşifre edilirse edilsin, şimdi bu mesajın kendisi üslubu itibariyle tabii ki kültür endüstrisinin vasıflarını bağrında barındırıyor. Ama bir de onun klibi var tabii. Şimdi klibini yorumlamak lazım belki. Vacip oldu diyelim. Yani bu kadar şey yaptıktan sonra klibini yorumlamazsak şey olur, eksik kalır. Şimdi ilginçtir tabii, kulağın duyduğu ya da işittiği, gözün baktığı veya gördüğü kadarıyla mesajın sinerjik olarak verilmesi ve bir takım imaların, telmihlerin şifrelenerek adeta, ama o şifreler de yine tabii kitlenin ancak anlayabileceği tarzda anıştırma ve telmih etme suretiyle mesajın içine yedirildiği de vakı oluyor kültür endüstrisinde. Şimdi tabii biz böyle bir şeye elimizi attığımızda bunu mantıki bir tahlille nasıl çözümleriz? Hangi neticeleri çıkarırız? Buradan devşireceğimiz hikmet nedir? Suali de önem kazanıyor. Şimdi acaba biz bu konuya yaklaşırken şöyle bir yol tutmalıyız. Şöyle bir usul diyelim. Evvela kara kaplıları açacağız. Yani <laughs> örnek göstereyim. <laughs> Kültür endüstrisinin kuramını anlatan ağırbaşlı profesörce şeyleri okuyacağız. Orada kültür endüstrisinin bir ideal tipini öğreneceğiz. Ve o ideal tip ve o ideal tipin belki muhtelif varyantlarını anlayacağız. Ve o ideal tipin fiiliyatta nasıl tahakkuk ettiğini numuneleriyle bileceğiz. Böylelikle belki de bizim düşünmemize kılavuzluk eden kuram sağlam bir kara kaplıya istinad ederek bizim düşünce kurgumuzda attığımız temel daha sağlam olacak ve üzerine inşa ettiğimiz katlar gibi düşünebileceğimiz numuneler o temelin üzerinde daha sağlam duracak. Şimdi o kadar hayalci olmaya lüzum yok. Bence bugünün toplumunda eğer kişi bu kadar titizlenirse hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Bir defa kim bilir dünyada akademik seviyelerde ve felsefi seviyelerde bu konu hakkında hangi volümlerde cilt cilt eser yazılmıştır. Şimdi kişi onları okumaya başlasa da belli başlı klasiklerden <laughs> kültür endüstrisi kuramının ağır toplarından başlayıp daha hafif toplara doğru bir silsile-i meratipte bunları okumayı kendine ödev verse, tanzim etse bitiremez. Çünkü yıllarca sürer böyle bir okuma faaliyeti ve siz okurken yenileri yazılır. Demek ki kuramın dibini bulamazsınız. O zaman <laughs> kuramın dibini bulamıyorsanız kuramsal temeli hangi derinlikte kazacaksınız sorusu meşru hale geliyor. Belli bir derinlikte onu bırakmanız lazım. Yani belli bir yüzeysellikte. Şimdi bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Çünkü kuramın en dibine kadar bileceğim diye bir idealizm içinde olursanız kaza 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 temel kazısı olmaktan çıkar, o dünyanın merkezine açılmış bir kuyu gibi olur. Hatta Allah <laughs> muhafaza öbür taraftan çıkıverirsiniz. <laughs> Arada sıkışmazsınız. Sıkışabilirsiniz de çünkü. Basınç da onlar <laughs> sizi yamyassı eder. O kitaplar sizi yamyassı eder. Demek ki kuramsal merakların bir hududunun çizilmesi rentable'dır bugün. Ama şu da var. Diyelim ki nazari kısmının yanı sıra ameli kısmı ekleyeceksiniz. Yani kültür endüstrisinin tutmuş, başarılı ve bilinir örneklerini, numunelerinden bir örneklem kuracaksınız. Şimdi bakın, akademik tüyoları size veriyorum. Akademik tüyoları. Şimdi bunlar da o kadar fazla sayıda ki ve bunlara erişim de bugün çok kolay. Yani örnekleminizi kurarken o örneklemin veya örneklerin diyelim, numunelerin adedi, niceliği, sayısı, çeşidi, milleti, şusu busu sizin başa çıkamayacağınız ölçüde bol. Şimdi demek ki önemli olan hem kuramsal hem de ameli kısımda diyelim, bu bolluğu daraltacak bazı rasyonel tahditlerde bulunarak ele aldığınız proje hangisi ise onu yönetmeniz lazım. Fevkalade hassasiyetle ve sınırlandırarak ve evvela ele aldığınız konunun sınırlarını pek dar tutarak bir çiti çevireceksiniz. Ancak o çitin içindeki konular beni ilgilendirir. Çitin dışarısındaki koyunlar beni ilgilendirmez diyeceksiniz. Ama öyle yaptığınızda da bildiğiniz şey ancak o çitin içerisi olur. Dışarısını bilemezsiniz. Şimdi demek ki biz buradan bilmenin ve düşüncenin bu tarzda icra edilen usul, bu tarzda ve bu usulde icra edilen yaklaşımın da epistemolojik olarak sınırlarını çizmiş oluyoruz. Bir araştırmacının, bir düşünürün vakti, nakdi, kafasının çapı diyelim, zihni kabiliyeti, bildiği şeyler, bilmeyeceği şeyler, bilemeyeceği şeyler, imkanları, imkanlarının genişliği, darlığı, bunlar mütalaa edildiğinde bilmenin sınırlarını, düşüncenin sınırlarını tabii tarif etmiş oluyoruz. Şimdi böyle bir yaklaşımla bir konuyu ele alırken bugün günümüzde kuramsal çerçevenin kurulduğu, bir ardında kuramın olduğu, hangi konuya el atarsanız atın durum böyle. Kuramın dibini bulmak mümkün değil. O kuramın belki izah edip belki izah edemeyeceği vakaları, durumları, şeyleri, nesneleri diyelim. Bunların adedi de çok bol. Şimdi dolayısıyla şahsi ve hakikaten de araştırmayı veya düşünmeyi, sistematik düşünmeyi ciddiye alan bir kişinin O ciddiliğini <laughs> muhafaza ederek böyle bir şeyin altından kalkması mümkün değil. Eğer ben ciddilikle yaptığım faaliyetin hakkını veririm deyip de kendisini zaten kendisi tahdit ederek düşünü ve araştırma konusunu bir limit dahiline alırsa bu takdirde zaten kategorik olarak o çevirdiği çitin haricindeki dünyanın bilgisi o araştırmanın kapsamına girmez. Şimdi bu durumda da bir kişi bilginlik payesi alsa da, unvanı alsa da o bilginliğini ancak o çitin içerisindeki alan kadar bilir. Şimdi demek ki daha belki felsefi olarak bu sanata, kültüre, kültür endüstrisine bakarsak burada bir de bilmenin bilimsel türünün sınırlarını biz anlamış oluyoruz. Peki şöyle düşünelim. Biz bu sanat ürünüyle bu şekilde muhatap olmayalım da sanatın sadece o sanat eserinde tebarüz ettiği kadar bilgiyle muhatap olalım. Yani ondan gayrısını düşünmeyelim. Diyelim ki money, money, money. Ondan gayrısını düşünmeyeceğiz. Ve bütün zihni konsantrasyonumuzu sadece o sanat eserinin üzerinde yoğunlaştıracağız. Böyle bir durumda da o sanat eseri tarihsizleşir. Tarihinden kopar. İçtimai bağlamından kopar. Tarihsizleşir. Toplumsuzlaşır. Kuramsızlaşır. Ve aslında birçok bakımdan muhtevasından yitirir. Ve acaba sadece bizim sanat muhatabı olarak, sanatı bir bilgi nesnesi olarak kabul ettiğimiz durumda oradan edineceğimiz bilgi acaba hakiki bir bilgi olur mu? Şimdi hangi türlü de baksak biz bilmenin hududuna varıyoruz.
Şimdi mesela biz bu Abba'yı nasıl biliriz? Abba'yı nasıl biliriz? Şimdi ona bakalım. Şimdi tabii iyi biliriz denilmesi vaciptir. Çünkü İsveçli. Gold, sarışın, iyi biliriz diyeceksin tabii. Şimdi ama öyle mi acaba? Şimdi burada neler var? Mamma Mia demiş. Şimdi 0-1. Niye 1 ile başlamıyor, 0-1 ile başlıyor? Bu da tuhaf. 0-1 demiş. Mamma Mia bana ilk şeyin aslında ilk buradaki mesajın Hristiyani bir mesaj olduğunu, belki de Meryem'i çağrıştırdığını sezdiriyor. Şimdi birincisi o. İkincisi gimme, gimme, gimme diyor. Bir şey talep ediyor ondan. Ağlayan çocuk gibi. Şimdi gimme, gimme, gimme. Niye peki orada bir üçleme var? Şimdi Hristiyanın üçlemesi var. Burada da money, money, money var. <laughs> Şimdi ya şunlar kafiyeli bakın. Gimme, gimme, gimme diyor. Şurada da money, money, money diyor. Şimdi İsveç'in sosyal refah devleti mi acaba burada hicvediliyor? Şimdi <laughs> üçüncüsü Super Trooper. Ben o Trooper'ın ne olduğunu bilmiyorum ama süper olması bir vasıflandırma, bir vasıf tevdi etme. Şimdi dördüncüsü Dancing Queen diyor. Şimdi biliyorsunuz Queen deyince tabii esas İngiltere'nin kraliçesidir de İngiltere'nin kraliçesi oturaklı, ağırbaşlı, yerinden kıpırdamayan kolay kolay. Şimdi ama burada mesela kraliçeyi dans ettirmişler. Peki dans eden kraliçe kraliçelikten çıkmaz mı? Yoksa şöyle bir mesaj veriyor. Yani siz İsveçliler katılaşıp kaldınız. Bak <laughs> kraliçe de dans ediyor. Demek ki siz de dans edebilirsiniz. Yolunda bir izin mi var burada? Şimdi Dancing Queen diyor. 5. Take a chance on me.
Şimdi burada tabii yine kumarhane fikriyatının bir kelimesi chance var. 06 Happy New Year. Bu da herhalde Christmas olsa gerek ama tabii Christmas mesajını Hristiyani bağlamında küreselleştiremeyecekleri için onu New Year'le, yılbaşıyla özdeşleştirmişler. Şimdi bu küresel dokunuştur. Happy New Year. 07 Chiquitita. Bunu bilmiyorum. 08 Waterloo. Şimdi Waterloo üzerine durmak lazım. Çünkü bu 19. yüzyılın başında Napolyon Bonaparte'ın meydan muharebelerinden biriydi. Şimdi bu siyasi bir konu ve o siyasi konunun sulandırıla sulandırıla demek ki halka anlatıldı. Yani şunu mu demiyor, kitleye şu mu deniliyor? Şimdi ey Avrupalılar, sizin bugün üzerinde oturduğunuz toprak var ya, onun siyasi düzeni işte böyle kuruldu. 08. 09 Knowing me, knowing you. Gelin tanış olalım. Tanışmanın kıymetini ve önemini. Yani soğuk insanların, birbiriyle pek münasebet kurmayan insanların tanışmasını, kaynaşmasını, birleşmesini. <laughs> Knowing me, knowing you. 10 sos. Şimdi <laughs> bu sosu nasıl yorumlayacağız bilmiyorum. Şimdi 9'dan sonra 10'da sosun dökülmesi. <laughs> Yani şimdi yani şeyler bile, Afrika'nın yamyamları bile bu kadar hızlı gitmez. Şimdi yani kazanları kaynattınız. Hemen 10'da sos döküyorsunuz. Şimdi daha pişecek onlar. <laughs> Belki de o soğukta pişmiyorlar. Şimdi 11 money money money. Şimdi şunlar kafiyeli. Gerçi şurada ünlem, şurada virgül var ama şimdi üçlemenin simetrisi 2'de ve 11'de. Şimdi bu ilginç. 12 Thank you for the music. 13 Ring ring. 14 I do, I do, I do, I do, I do. Beşlemiş burada. 15 Summer Night City. 16 bu Fransızca olduğu için ben okuyamıyorum. Voiles tire vous. 17 The Day Before You Came.
Darbeden önceki gün mü acaba bu? <laughs> Darbeden önceki gün. 18 Eagle. Kartal. 19 That's Me. 20 I Have a Dream. O da herhalde Martin Luther King'in meşhur siyasi nutkuna atıf mı? Şimdi ilginçtir. Yani şu 20 maddelik listeyi şöyle bir eleştirel aklın tenkininden geçirdiğimizde görüyoruz ki hiç de öyle pür sanatla ilgili şeyler olmayıp bunlar tamamen bir içtimai bağlamda işlev kazanan şeylerdir ve bunun ilham perileriyle ilgisi daha azdır. Daha ziyade ilgili olduğu şey düzenle alakalıdır bu. Ama ben eminim ki İbrahim Tatlıses'in diskografisini bu şekilde yorumlasak aynı olguya, hipotez odur. Aynı olguya rast geleceğiz. Zaten belki bilimsel düşünüş de ancak bu kabulden sonra başlayabilir.